Verdiğimiz örneğini görüyoruz. Yine nasıl örnek dersek verdiğimiz cevabını alırız. Yani bu sözcük de yine cümlede sıfat görevinde. Ama burada bizim ekimiz dik eki arkadaşlar. Burada iyelik ekini aldığını görüyoruz. Yukarıda da gösterdiğim gibi sıfat fiiller <clears throat> fiilden isim yapım eki aldıkları için isim çekim eklerini alabilirler. Diğerlerini geçiyorum. Türkçeleşmesinden dersek eğer hatırlamak gerekirse bu bir isim fiildir. Şuraya bakıyorum. Duyduğu sevinç dediğimiz zaman yine sıfat görevinde ve fiilimsi olduğu için sıfat fiil olduğunu görüyorum. Ve yine bizim burada dik ekimiz var. Burada örnekler sıraladım bütün eklerle ilgili. Tek tek onları inceleyeceğiz. Yine baştaki gibi gidiyoruz. Fiil ve fiilimsi olabilecek tüm sözcükleri buluyorum. Burada yapılmaktan yapılan olmuş. Yapılan çalışma derseniz ismin anlamını tamamladığı için bu bir sıfattır. Fiilimsi olduğu için de sıfat fiildir kendisi. Oluşturduğu incelediğimizde olmak, oluşmak, oluşturmak şeklinde fiilden fiil yapım ekleri almış. Ve burada kip ekini görüyorum arkadaşlar. Bu da bizim kişi ekimiz. Kip ve kişi eki aldığı için fiilimsi olamıyor. Kendisini eledim. Buraya bakıyorum. Kırılmak, vurmak, iki tane fiil olabilecek sözcüğüm var. Fiilimsi olabilecek sözcüğüm var. Kip ekini gördüm, eledim. Kırılası el dedim. Ası esi ekini gördüm. Sıfat fiil dedim. Alttaki örneğe baktığımızda dönülmek, tek sözcük görüyorum. Dönülmez akşam dediğim zaman nasıl akşam diye isme sorduğumda yine sıfat olduğunu görebilirim. Sıfat olduğunu göremiyorsanız bile buradaki mez ekine dikkat etmeniz lazım. Sıfat ekini şu yüzden görmemiz lazım. Buradaki mez eki geniş zamanın olumsuzu, yani kip eki de olabilir arkadaşlar. Eğer onun cümlede sıfat görevine geldiğini fark ederseniz onun sıfat fiil olduğunu anlarsınız. Alttaki örneğe baktığımızda artık buradan dönülmez, bu işin bitmesi lazım cümlesinde buradaki dönülmez düz cümle yaparsanız da zaten kendisinden sonra bir cümle gelmiş. Bu cümleyi eleseniz de olur. Artık buradan dönülmez, çeviriyorum olumluya.
Dönülür şeklinde. Bu benim geniş zaman ekim. Zaten cümlede dönülmez sözcüğü sıfat görevinde de değil. Yani kip eki aldığı için bunu eledim. Alttakine bakıyorum. Ar eki ile ilgili örneğimiz var. Koşmaktan koşar, onu görüyorum. Emirhan koşar adımlarla Hasan'ın yanına gitti. Koşar adım dedim. Adım isim. O yüzden bu sözcük sıfat. Fiilimsi olduğu için de sıfat fiil oldu. Altındaki örnekte Cem ile Halit günde bir saat koşar dediğimde bu geniş zaman eki, yani bir kip eki olduğu için eledim. Lütfen buna dikkat edin. En çok karıştırılan yer ve Ö S Y M'nin en çok sorduğu yer burasıdır. Kip ekleri ile fiilimsi eklerinin karışmaması gerekiyor. Sıfat fiil ekleri cümlede sıfat yaparlar sözcükleri ve sıfat görevinde olduğunda da kipten ayrımını rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yine örneklere devam ediyoruz. Burada bizim dik ekimiz var arkadaşlar. Yine bilindik soru derseniz sıfat olduğunu görürsünüz ve sıfat fiil eki dersiniz kendisine. Hatırlamak gerekirse yine burada bir isim fiilimiz var. Yönelmeliyiz incelersek eğer melimalı ekini görüyorum. Yani gereklilik kipini görüyorum ve onun fiilimsi olamayacağına karar veriyorum. Devamına bakıyorum. Konuların tamamını bitirdik dediğimizde bakın sözcük sıfat görevinde değil. Zaten yükleme gelmiş. Şart kipi dışındaki fiiller yükleme gelir arkadaşlar ama şart kipi yüklemde olmaz. Fiilimsiler de yine yüklem olabilir. Ama adlaşmış sıfat fiil değilse yükleme gelemezler sıfat fiiller. Yine burada ben kip ekini görüyorum. Kişi ekini de almış. Bunu eliyorum. Virüsten dolayı temizlenecek yerleri tespit edeceğiz. Bakın burada iki tane temizlemekten temizlenmek olmuş ve etmek eylemlerini görüyorum. Temizlenecek yer dersem yer isim olduğu için bu sıfat fiildir. Yine buraya bakıyorum. Edeceğiz derken arkadaşlar bu gelecek zaman ekidir. Yani kip eki almış. O yüzden eledim. Fiilimsi olamaz. Alttaki örneğe bakıyorum. Çalışacak bir sürü konusu olan Utku öğretmenlerinin verdiği plana uyarak bu işin üstesinden gelecek. Yine çalışmak var. Verdiği var. Uyarak var. Gelecek var. Kip olana bakıyorum öncelikle. Kip bizim için çok önemli. Fiilimsi ile fiil ayrımında. Bu benim gelecek zaman ekim. Eledim. Çalışacak konu yani ismin anlamını tamamladığı için arkadaşlar bu da yine bir sıfat fiil örneği. Verdiği plan derseniz başka bir fiilimsi çıktı karşımıza. Dik ekini görüyorum. Yine sıfat fiilim oluyor. Uyarak zaten zarf fiil.
Evet, örneklere devam ediyoruz. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum demiş. Nasıl çocuk derseniz eğer deniz görmemiş diye cevap alırsınız arkadaşlar. Yine buradaki miş benim sıfat fiil ekim arkadaşlar. Bu da olumsuzluk eki. Fiilimsileri olumsuz yapabilirsiniz ki yapmak zorundasınız. Bunu unutmayın. Alttakine bakıyorum. Burada biliyorum var. Biliyorum ki peki aldığı için eledim. Söylemek isim fiil. Yaklaşmışım. Yaklaşmaktan yaklaşmış arkadaşlar. Bu da bir kip eki. O yüzden eledim. Duyuyorum şimdiki zaman eki almış. Eledim. Anlatamıyorum. Yine şimdiki zaman eki almış. Kip eki almış. Eledim. Bazı sözcükler sıfat fiil eki alarak kalıcı ad oluşturabilir diyor arkadaşlar. İşte olumsuz yine burada devreye giriyor. Gelecek sözcüğüne baktığımızda burada bunun olumsuzunu yapamazsınız arkadaşlar. Bu tatlı aile çocuklarının gelmeyeceğini düşünüyordu şeklinde bir anlam değil, geleceğinden, yani yaşamanın ilerleyen zamanlarını kastettiği için arkadaşlar burada isim olarak karşımıza çıkıyor. Yine yiyecek, içecek, yemeyecek, içmeyecek anlamında değil arkadaşlar. Nesnelerin karşılığı olduğu için bunlar da isim oluyorlar. Yani fiilimsi eki almışlar ancak fiilimsi özelliklerini yitirmişler. Devam ediyorum. Şirketin gelirleri dediğinde yine buradaki ir eki fiilimsi değil artık isim olmuş. Evet, sıfat fiiller adlaşabilir. Diğer bir notumuz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiili hatırlayalım burada. Ee, bir sıfat tamlamasında bir tane örnek verebiliriz burada. Basit bir örnek. Yaşlı adam dediğimizde adam isim, yaşlı sıfat ve bir sıfatla bir isim bize sıfat tamlamasını verir. Sıfat tamlamasında tamlanan kaybolursa arkadaşlar, yani cümle haline getirirsem eğer, bir yaşlıya yardım ettim. Burada yaşlı insana kastedildiği için arkadaşlar bu artık sıfat değil, adlaşmış sıfattır. Bu adlaşmış sıfat özelliği yine fiilimsilerde, sıfat fiillerle, sıfat fiillerle de yapılabiliyor. Buna baktığımızda yapılmaktan yapılanları, bunu açarsam eğer yapılan işleri diyebilirim. İş isim, yapılan sıfattır. Ama kendisinden sonra cümlede bir isim gelmediği için arkadaşlar buraya ben adlaşmış sıfat fiil diyeceğim. Sorularda sıfat fiil ile adlaşmış sıfat fiil arasındaki fark sorulur. Hangisi görevce farklıdır diye sorulur. Dört tanesine sıfat fiil verir, bir tanesine adlaşmış sıfat fiil koyar ve cevabımız adlaşmış sıfat fiil olur. Lütfen ona dikkat edin. Yine alttaki örnekte bu kitaplardan beğendiklerini, yani beğendiğin kitapları anlamında olduğu için bu da yine adlaşmış sıfat fiildir. Bu hala fiilimsidir arkadaşlar. Bir sıfat fiildir ama kendi içinde farklı görevde kullanılmış olur. Tatilde okuyacaklarımın listesini yaptım. Okuyacağım kitapların listesini yaptım anlamında olduğu için yine adlaşmış sıfat fiil. Ya da bir örnekle pekiştirelim arkadaşlar. Gelen gideni aratır. Yine burada gelen insan giden insanı aratır dediğim için bunun ikisi de adlaşmış sıfat fiil olur. Diğer bir notumuz, dik ve acak ekleriyle kurulan sıfat fiiller tamlanan eki alabilir. Aslında bunu yukarıda söylemiştik arkadaşlar. Bu ikisi iyelik eki, tamlanan eki, yani sahiplik, aitlik eki alabiliyorlar. Buraya baktığımda nasıl yemek dersem getireceğim yemek şeklinde karşıma çıkar. Bu bir sıfat fiildir. Ve buradaki im eki de benim iyelik ekimdir. Yani tamlanan ekimdir arkadaşlar. Beğeneceksinize baktığımda bu bir kip eki olduğu için zaten bunu eliyorum. Kip eklerine gelen bu ekler de iyelik eki değil, kişi ekidir. Çünkü kişi ekleri fiillere, iyelik ekleri isimlere gelir. Boş zamanlarınızda yaptığınız faaliyetleri öğrenelim cümlesinde yaptığınız faaliyet dediğim zaman yine sıfat fiil. Buradaki ınız da yine benim iyelik ekim. Öğrenelim dediğimde arkadaşlar öğrenmek bu benim istek kipim. Yani bu bir çekimli fiil. Lim de yine kişi eki.
Diğer bir notum, sıfat fiiller bazen sıfat görevinde kullanılmayabilir diyor arkadaşlar. Yine bu ekleri almasıyla ortaya çıkan bir durumdur. Gittiğim yer dediğimde bakın sıfat görevinde. Ancak gördüklerimi dediğimde gördüklerimi size anlatacağım. Cümlede sıfat görevinde değil ama bu adlaşmış sıfat fiil olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Aynı mantık var. Düzenli çalışacağını çok iyi biliyorum. Yine çalışacağını adlaşmış sıfat fiildir. Eğer ad, sıfat fiil adlaşmış sıfatı e, tam hatırlayamadıysanız sıfat konusundan tekrar edebilirsiniz. Sıfat fiil bu kadar. Şimdi zarf fiile geliyorum. Aslında e, isim fiil ve sıfat fiili doğru öğrendiysek zarf fiil çok basit bir şekilde ilerliyor. Eklerine bakıyoruz arkadaşlar. Eklerinde ip, arak, madan, maksızın, dıkça, ınca, a bu ikili şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Asya, cısına, ken, alı ve dığında şeklinde karşımıza çıkıyor bu ekler. Yine bunların dışında ikili olarak karşımıza çıkan remaz şeklinde de ekimiz mevcut arkadaşlar. Burada İp bütün ünlülerle karşımıza çıkar, dar ünlülerle arkadaşlar. Ip, ip, up, üp şeklinde görürsünüz. Arak, erek şeklinde görürsünüz. Madan, meden şeklinde. Maksızın, meksizin. Dıkça bütün ünlülerle görürsünüz arkadaşlar. Dıkça, dukça diye. Inca, ince, unca, unca diye yine dar ünlülerle türetilir. A, E şeklinde zaten yerde değiştirebilir. A, A da olabilir. E, E de olabilir arkadaşlar. Asya, Esiye şeklinde olur. Casına, cesine şeklinde olur. Ken, kan şeklinde olmaz arkadaşlar. Sabittir bu. Lütfen karıştırmayın ekleri. Yine alı eli şeklinde. Bu da dığında, diyinde, duğunda, düğünde şeklinde karşımıza çıkar. Bunlara lütfen dikkat edelim. İşte zarf fiillerde bu ekler ile oluşturulan cümlede zarf görevine gelen fiillerdir aslında. O yüzden zarf fiil adını almışlar. Buraya baktığımda yine bütün eklere örnek vereceğiz arkadaşlar. Bu engebeli yolları düşe kalka yürüdüm. <clears throat> Yürüdüm eylem. Bu bir fiilimsi değil çünkü bunun kip eki var. Nasıl yürüdüm dersem bana cevap olarak düşe kalka cevabı gelir arkadaşlar. Ve bu sözcük türünde bir durum zarfıdır. Yani sözcük türünde bu sözcük bir zarftır. Zarf dediğim sözcük fiilimsi olduğu için zarf fiil adını almış arkadaşlar. Eklerinde görüyorum. Güle oynaya, bata çıka, gide gele şeklinde de farklı örneklerini görebilirsiniz.
Yine zarf fiillerde en çok gelen soru arkadaşlar, fiilimsilerden ya da zarf fiillerden hangisi farklı bir soruya cevap verir şeklinde karşımıza çıkar. Burada iki tane soru var arkadaşlar. Biri ne zaman sorusudur. Diğeri de nasıl sorusudur. Zarf fiiller bu iki soruya cevap verir ve bu iki soru üzerinden de testlerde karşınıza soru çıkar. Yürüdüm eylem dedim. Nasıl yürüdüm? Düşe kalka. Yani nasıl sorusuna cevap veren bir zarf fiilimiz var arkadaşlar. Alttaki örneğe bakıyorum. Ne vakit bir yaşamak düşünsem. Yine gördüklerimi işaretleyeceğim. Yine kirletmek, yaşamak, düşünsem deyip başlıyorum. Kip olanları eleyeceğim arkadaşlar. Bu